Polis bir güvenlik görevlisi, kamuda çalışan işçi statüsündeki bir güvenlik görevlisi kadar maaş alıyor. Polis e, emekli olmak istemiyor. Jandarma emekli, astsubay, uzman çavuş, uzman jandarma emekli olmak istemiyor. Çünkü çoluğunu çocuğunu okutacak durumda değil. E, ya çaycılık yapıyor, ya taksicilik yapıyor, ya güvenlik görevlisi. Emekli olduğunda Türk askeri, jandarma asker personeldir. Türk polisi kimsenin güvenlik görevliliğini korumalılığı yapmamalı. Bu koşulları sağlamak onlara sizin sorumluluğunuz, sizin göreviniz. Emniyetteki çalışma koşulları on iki otuz altı çakma değil, hakiki on iki otuz altı olmalı her yerde insani olarak. Polis için yükselme sınavlarında mülakat kaldırılmalı. A K P'den hatırlı kişi ya da şu an muteber cemaatlerden, tarikatlardan referans bulmasına gerek kalmamalı. Bu ülkenin en akıllı, en zeki, en başarılı çocukları e, yükselme sınavlarında hak ettiği yere gelmeli. Bu ülkenin bağışıklık sistemidir. Eğer siz liyakati bırakır da tamamen tarikattır, cemaattir, A K P'nin hatırlı kişisidir diye insanları terfi ettirmeye başlarsanız bu ülkenin köküne dinamiti siz koymuş olursunuz. Ee, özellikle bu tarikat ve cemaat mevzusuna dikkati çekmek istiyorum. Geçmişte kula kulluk edenlerin bu ülkeyi ne hale getirdiğini gördük. Bir daha bunu yaşamak istemiyoruz. Her ile yüksek kapasiteli personel lojmanı inşa etmeniz, polis lojmanları nezdinde çocuk kreşi açmanız lazım. Taban maaşın poliste yeniden yapılandırılması lazım. Polis sandığına zorunlu üyeliğin kaldırılması, polis sandığının alanında uzman iktisatçılar ile OYAK gibi yapılandırılması lazım. OYAK da şu an iyi, iyi gitmiyor. Polise sendika hakkının verilmesi lazım. Sayın Bakan, bakın fil dişi sahilde sendika var. Avrupa'da her ülkede yüz bin üzerinde polisin olduğu yerde polis sendikası var. Grev için, lockout değil, için değil. Polis yalnız kalmasın. Bir soruşturma geçirdiğinde sendikanın avukatı gitsin ona sahip çıksın diye. Emniyet müdürünün de ihtiyacı var. Buradaki e, emniyet genel müdür yardımcısının da ona ihtiyacı var sendikaya. Polisin sosyal hakkını savunacak, kültürel hakkını savunacak, ekolojik hakkını savunacak. Sendika hakkının gelmesi lazım. Polis intiharlarına yönelik Meclis Araştırma Komisyonu kurulması istedik. A K P'li arkadaşlar reddettiler sağ olsun. Umarız bu dönemde öyle bir komisyon oluşur. Tam teşekküllü polis rehabilitasyon merkezleri oluşturulması lazım. Gece görevlerinde sekiz saat üzeri mesainin yasaklanması lazım. Ee, sivil personelin özlük haklarının yeniden düzenlenmesi lazım. Baş polisler, deneyimli polisler, eski polisler, kıymetli polisler, bunlar FETÖ ile mücadelede en büyük mücadeleyi verdiler. Teşkilatı sırtladılar. Bunları mülakatsız, zaten polis olmuş, deneyimli, hepsinin amir yapılması lazım Sayın Bakan. AFAD'ın siyasal etkilerden arındırılması lazım. Liyakat temelli personel politikalarının benimsenmesi, yerel yönetimlerle ve diğer kurumlarla eşgüdüm mekanizmalarının güçlendirilmesi lazım. Söylenecek çok şey var da yirmi dakikada bu kadarını söyledik.